Cumhuriyet Halk Partisi Şanlıurfa Milletvekili Aziz Aydınlık, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda söz alarak elektriği kesilen Akçakale, Sevimli, Haktanır ve Günışığı Sulama Birlikleri üzerinden iktidara yüklendi.
Sayın Aydınlık.
Teşekkür
Yapmış olduğu konuşmada Türkiye Cumhuriyeti'nin Sudan'dan, Nijer'den tarım yapmak amacıyla toprak kiraladığının altını çizen Aydınlık, Sudan'dan, Nijer'den tarım yapmak için toprak kiralayan AK Parti hükümeti, tarımın başkenti Şanlıurfa'da çiftçiye yapılan zulme sessiz kaldı. Şu anda Şanlıurfa'da Akçakale, Haktanır, Sevimli ve Günışığı sulama birliklerinin elektriği kesilmiş durumda. Sulama sezonunda su verilmediği için ekinler kuruyacak, çiftçinin emeği ziyan olacak dedi.
Önünde deliler gibi ekin, dağı taşı ekin diyeceksiniz ama sulama birliklerinin çiftçinin elektriği kesenlere tek bir cümle söyleyemeyeceksiniz. Tarım ülkesi <clears throat> Türkiye'yi başka ülkelerden toprak kiralama noktaya getireceksiniz. Yazıklar olsun. Genel
AK Parti Genel Başkan Vekili Binali Yıldırım'ın çiftçiye yönelik hatırlatan Aydınlık, nasıl bir vicdandır? Bu nasıl bir politikadır? Kameralar önünde deliler gibi ekin, dağ taşı ekin diyeceksiniz ama sulama birliklerinin çiftçinin elektriğini kesenlere de tek bir cümle etmeyeceksiniz. Tarım ülkesi Türkiye'yi başka ülkelerden toprak kiralayacak noktaya getirenlere yazıklar olsun diyerek sözlerini noktaladı.
Su verilmediği için ekinler kuruyacak, çiftçinin emeği ziyan olacak. Bu nasıl bir vicdandır? Bu nasıl bir politikadır? Kameralar önünde deliler gibi ekin, dağı taşı ekin diyeceksiniz ama sulama birliklerinin çiftçinin elektriği kesenlere tek bir cümle söyleyemeyeceksiniz. Tarım ülkesi <clears throat> Türkiye'yi başka ülkelerden toprak kiralama noktaya getireceksiniz.